Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Arda ve bugün abi Chapter 6 sezon 1 geldi. Abi evet, Chapter 1 sezon 6'nın gelmesiyle beraber biz de bugün ilk maçımızı girdik. Daha doğrusu ilk maç değil, ilk videomuzu çektik ve ilk videomuzdan winimizi aldık abi. Zaten videonun sonunu eğer izlemeden geçerseniz win şemsiyesini gösteriyorum. Bugün yanımda Beratcan ve Furko vardı. Çok güzel bir maç yaptık ama maça geçmeden önce sizlere bileti göstermek istiyorum. Oyunun bu biletler kısmı çok değişmiş. Artık abi Fortnite tayfasına abone olduğunuz takdirde savaş biletini ödüller alacaksınız, müzik biletini ödüller alacaksınız, Lego biletini alacaksınız ve 6 Aralık'ta gelecek olan mazi biletinden kostümler kazanabileceksiniz. Hepsi ortak bir şekilde ilerliyor. Artık abi savaş yıldızı yok. Her 80.000 XP'de bir sonraki aşamaya geçiyorsunuz. Otomatik almaya devre dışı bırak diye bir şey var. Ben bunu aktifleştirdim. Bu da ne oluyor hemen anlatayım. Şimdi abi eğer sen 3. aşamasını abi 4. aşamaya geçtiğinde eğer bunu aktifleştirmezsen istediğin bir şey alabiliyorsun bu sayfalardaki, ama aktifleştirsen direkt bir sonraki ödülü otomatik olarak alıyor oyun sana. Bence böyle daha mantıklı. Çünkü OG sezonlarda olduğu gibi olmuş. O yüzden çok beğendim. Pass'i hızlıca incelemek gerekirse 10 üzerinden 6 puan veriyorum Ninja Kedi'ye. Bu tarz daha iyi. Yeşim 10 üzerinden 7. Kendi 10 üzerinden 4. 10 üzerinden 9. 10 üzerinden 10 en sevdiğim kostüm buydu bu arada saç biletindeki. 10 üzerinden 15 abi BMX mükemmel bir şey. Bununla ilgili çok güzel videolarımız gelecek. Takipte kalın. Samurai BMX 20. Karagül'de 10 üzerinden 9'u hak edecek bir kostüm. Çok güzel olmuş abi. Pesimiz de bu şekildeydi. Daha fazla laf uzatmadan ilk videomuzu hemen geçelim. Evet gençler, maçımıza geçtik. Bugün yanımda Beratcan ve Furkan var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Abi maceramıza ama Beratcan insan bir hoş bulduk der baba.
Hoş bulduk dedim ya.
Ha pardon, çok özledim Beratcan'ım. Çok özledim sahibim. Bugün maceramız Shogun'un şatosundan başlıyoruz.
Ha, Legendary Salakları benim bu arada. Sal onu bana. O benim, o benim.
Ay ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
Ay ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Bana ne? Siz oradan.
Lan, ah, ah! Tutturamadım.
Hadi bakayım, hadi bakayım.
Kanka sen ölmedin mi? Sen şimdi ölmedin mi? Lan ya.
Oo, Legendary bir şey.
Kanka adam çıkıyor önümüze. Sen de.
Bak burada bir yer var. Adam var.
Onu al, onu al. Aa, o adam lan. Ha, bu ne siyahi bir şey.
Ona lan. Bunun mu katanası var?
Katana almış kanka.
İlk defa görüyorum.
O katana çok OP.
Oğlum, o kadar çok movement var ki oyunda.
Evet, <laughs> hangisini yapacağımı bilmiyorum.
Vallahi ben tutturamıyorum. Habire kayıyorum bir yerden.
Adam bana bir vurdu, 42 canım kalmış. Önümde.
Burada var şu an.
10.
32.
Nak.
Helal.
Cam basıyorum.
Mini atarım kanka istiyorsan.
Olur. Gel lan. Gel açan. Arkaya doğru. Ben çok gittim. Arda dikkat et. Arka.
30 64. Dead.
Helalsin oğlum.
Bana bir şey bırakmadınız oğlum.
O şey işte abi oyunun en OP skill'i.
Bu onu ilk defa görüyorum.
Bak. Nereye gittim?
Adam burada.
Adam geldi.
İşte hanım.
Çıkek. Abi o ne? Oha, tekte öldüm.
Ne attı Allah yüzlük şey attı sana.
Helal sen de alırsın oğlum. Helalsin.
Helal oğlum. Gel Furkan kaldır.
Helal sen beni kaldırsana. Evet. O ilk defa görüyorum onu, ben bir kullanayım.
Ben de Arzan'ı falan. Şu
He, mini falan versenize varsa.
bir mini al, iki mini attım. Adam var.
Bot ya, tamam bot. Ne yapıyorum?
Merhabalar.
Merhabalar.
Pompalı mermisi lazım bana ya. Arda pompalı mermi var mı?
Yok kanka, çok azıcık var. Hatta sıfır var. Bu pompalı 14 mermi alıyormuş oğlum kendi içine.
Evet benimkinde de öyle.
Reload attım, 4 mermi 14 mermi oldu bir anda için. Adam var böyle.
Alırsın aga.
Oha öldüm.
Geliyorum Berat.
Adamda katana var.
Katana var bu adamda.
Nerede?
Çok OP.
Nereye gitti?
90 crack. Öldü benimki öldü.
Ama da var burada.
Oha oha oğlum. Adam beni öldürdü.
Oğlum ölmeyin lan artık.
Oğlum katana çok OP.
OP bir şey ya bu. Çok OP'ymiş oğlum.
Gelsen bana gel.
Gelemiyorum bir dakika. Adam içime girdi. Adam içime girdi çıktı. Adam içime girdi çıktı kanka.
Katana mı vuruyor?
Evet. Bu adam Türk bu arada.
Ama es.
Güney Tuncel'miş o da. Güney kardeşim sen şöyle bir gel bakayım.
Bu sezon katanadan çekeceğiz ya.
Vallahi ya. Arada adamı şikayet yaptım onun ben hiç can falan yoktu. Basmamış olabilir ama onda da olabilir bilmiyorum. Ama basıyor bak.
Katana ile girecek, katana ile girecek.
Çok yakın girmeyeceğim zaten adama. Allah kahretsin, bu ne kanka?
Sende katana var oğlum.
Ben katana sevmiyorum Beratcan'cım.
Bana niye verdin?
Beratcan seni var ya kanka.
Unreal gameplay.
İzle. Görüşürüz sonraki yazlara. Masum gitti.
Tamam gitti.
Abi. Lan adam öldü mü?
Adam ölmedi.
Ha tamam. Kanka demin ne oldu? Tamam ben biraz yaşayayım, ben sizin kartları geri alırım. Bu adam beni öldürürdü katanayla çünkü.
Can yok ya, hiç can çıkmıyor.
Şöyle bir şey yapalım.
Bu yeni seviye atlama şeyi çok güzel olmuş lan bu arada.
Şu an one tap'im çok kötü kanka. Abi siz de bu sırada kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Oğlum çok eğlenceli bu arada bu ışınlanmak ya. Ama nereden akıllarına gelmiş acaba bu hiçlik onun maskesi?
Güzelmiş bu arada.
Çok iyi kanka.
Oni maskesi şerefine abone olup like atarlar herhalde aga.
Ne?
Efendim?
Random attın lan.
Oni maskesi şerefine, Oni maskesi şerefine diyorum abone olup like atarlar.
Atarlar kanka ya. Rahat ol. Bizde o iş.
Böyle bir 40 like. Bu daha tırmanıyor mu cidden?
Artırmanıyor.
Oğlum bu ne?
Oha.
<laughs> Vay anasını satayım.
Ben sizi kaldırayım.
Ölüyordu ha.
Oğlum şey aramış. Beratcan yani. Vallahi Beratcan oldu az kalsın. Niye alırsın? Katana'yı alırsın kanka.
Hayır yapma oğlum, aşağı düşünce hasar.
Berat! Beyler videoyu durduruyorum. Lütfen birazcık videonun sesini kısın. Çünkü çok bağırmışım. Allah'a emanetsiniz. Beratcan! <laughs> Berat! Beratcan! Ah!
Katana'yı versene.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Oo!
Ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Ben de geldim.
Lan ben niye vuramıyorum?
Ben de geleyim.
Gel gel gel.
Ne oldu?
Konuşuyor kanka. Niye kırdın?
<laughs> Al ya.
Geri zekalı.
Yani ne bileyim ben kırılacağını düşünmüyordum.
Ne kadar komik.
Kanka etrafta bir şeyler dolaşıyor. Bu ne?
Kanka onlar bebek. Aa ben onları göstermeyi unuttum.
Onları alıp buraya koyacaksın işte, işaretlediğim yere.
Çok tatlılar lan bu arada.
Bak kanka bunlar büyük, bak bir tane daha var.
Aldım şöyle.
Ben alayım şunu alayım.
Lan.
Bunlar cam basıyor bize.
Evet.
Onları al gel buraya yerleştirelim.
Oğlum çok tatlı.
Onları taşıyıp bir yere götürebiliyorsun diye biliyorum kanka.
Çevirelim. Getir buraya getirin.
Nereye götürebiliyoruz aga?
Buraya
Getiriyorum.
Onların bölgeler onlar bak bir dakika hediye veriyor sana.
getireceksin.
Taşıma gel bebiş gel.
Getiriyorum aga.
Aa çok iyi.
Getir.
Oğlum çok tatlı değiller mi bu arada? Cevap versene.
Çok iyiler.
Getir getir getir. Destansı verecek.
Lan aşağı düştüm.
Neredesin?
Burada da yani.
Büyücü.
Abi çok tatlılar.
Aha bir şey oluyor.
Bak kanka. Oha ne oluyor lan? Kanka götünü çek.
Kolum arttı.
Nerede boss var?
Oha. Burayı ilk defa
Burada.
Oğlum orada var ya çok fena şeyler var kanka.
görüyorum bu arada.
Çok büyük fight var. Oraya gidecekse harbi iyi oynamanız lazım. Bak şaka söylüyorum, harbi çok iyi oynamanız lazım.
Boşu geçiyorlar. Gitmeyin gitmeyin oraya gitmeyek.
Biz çok iyi oynuyoruz aga dedim.
Gitmeyin oraya. Kim varsa gitti bin alamaz.
Berkcan kanka korkma kanka. Videomuz için, izleyicilerimiz için.
Bir şey değil. Buna değer. Hadi bakalım.
Şu an Fuku'ya tutarla 3100 kişilik bir aile için kanka. 3100 kişiye saldır.
Hadi bakalım.
Gel buraya. Allah Allah.
O ne lan adam uçtu.
15. 33 white.
33. Orada gördüm. Abi.
11'den çıktı. B yardım.
Geliyoruz.
60. 40 crack. Bir can. Oh! Dead one, dead one, dead one. Hızlı gelmeniz lazım. Ber pompa mermi bitti.
Geldim geldim geldim.
Cybertruck kimin?
Benim. Oh oh. Şerefsiz. Öldü nak.
Ulan.
Oh, oh lan bir yerden sıkıyor. Ber mat koyun azıcık lan.
Oğlum.
Noble oynamıyoruz. Ben bebekleri salıyorum. Oh! Berat'cığım yardım et.
Sal sal. Şu an.
Kanka şu an cidden ne oluyor? İnanılmaz stres oldum. Bak biri bana sıkıyor kanka, yardım edin artık lütfen.
Biz alıyorum.
Yok yok katana at katana at katana at.
Arda gel gel. Bebe. Atayım atayım al.
Bebeği at.
Bebek burada, bebek burada. Atıyorum.
Oğlum üstümüze çık lan.
Attım bebeği.
Ben de attım bebek.
Arda şunu al. Bas onu. Tamam çok iyi temizledik lan bu arada.
Kanka pompa mermi var mı? Bak rica ediyorum. Şu an pompa mermisi acil lazım.
Al.
Adamsın. Berçin güzel pompa falan varsa atsana bize kanka ya.
Yani sal değil mi ki?
Bir oynayalım. Bir alalım şaka söylüyorum. Ha, onu alayım ben. Tamam ben pompalarım sadece.
Şunu da alayım.
Beratcan senin için lazım. Burada adam var şu önümüzde. Burada adam var. Harbi adam var beyler.
Nerede?
Şu ileride adam var. Burada adam var. Rezal.
Bak bu arada bin alamayız ya. Tepedekiler aldı.
Olsun oğlum.
Aa gördüm vallahi gördüm. Berat şurası mı? Ya yapma yapma. O iyiyim mi kanka?
Hadi Beratcan dikkat et kanka ölme. Beratcan dal. Sıkıyorum. Beratcan dal. Helalsin Beratcan. Ben aldım.
Öldü.
Oo madalya aldım.
Ölüyoruz ölüyoruz ölüyoruz.
Nereden çıkarız?
Bilmiyorum yukarıdan galiba. Tam görmüyorum ama.
Bence kaçabiliriz.
Kaçabiliriz bence artık.
Önümde önümde.
Nerede? Gördüm.
33.
30-60 crack.
White white knock.
Helal helal.
35 canı bir canı bir.
Finish alalım şunu, nice.
Oğlum oha. Yukarıdan atıyor yukarıdan atıyorlar yukarıdan atıyorlar.
Bak oğlum o 100 vuruyor, dikkatli olun.
O çok fena vuruyor kanka. O, sakın onu yemeyin.
Shield'ımın yarısı gitti bu arada.
Tek yiyorsun Fiko çünkü. Şu bebek alsanıza kanka.
Dur. Bebeği alıyorum bebeği.
Öldü, yukarıdan birisi öldü, yukarıdan birisi öldü.
Burada burada yanıma geldi.
Aferin lan Beratcan.
Nak. Nak.
Bana gel bir tanesi. Berat yardımcı olacak var mı Fuko?
Öldü abi. Kanka valla ben alacağım bir dakika.
Nereye gitti adam? Berat önden gitme de dikkatli ol.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz bu arada, çok iyiyiz bu arada.
Yukarıdan birisini baydım bu arada.
Berat seni öldüren kişiden Ay Fuko seni öldüren kişiden kim çıktı kanka?
Benim.
Ne çıktı yani içinden?
Şişlik üniversitesi çıktı. Senin attığın ışınlanın var ya, ışınlanın var ya.
Ha tamam. Her şey anladım. Eşsiz bir şey çıktıysa belki o adam o yukarıdakilerin arkadaşıdır. O yüzden sordum.
Ay yok.
Ben yukarıdan birisini baydım bu arada.
Şöyle bir sikeyim adam var mı?
Tam nereden sıkıyor bir görsek var alacağız adamları. Oğlum nerede 10 kişi kalmış bu arada? Oha.
Haydan sıkıyor beyler. Bence solda bir şu sol dağa çıkalım kanka.
Gel gel.
Hiçlik maskem bitiyor.
Ya yukarı ben gördüm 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 şurada.
Haydan sıkıyorlar ya.
30, 59, 89. İçinden geçtim.
İşaretlediğim yerdeler bu arada. Korktum lan orada.
Fuko araştırmaya çalışıyor bizi burada.
Burada bir şey var Arda. Bu ne?
Oradan uçabiliyorsun. Oraya uç uç. Zona gidelim kanka. Bir sonraki zona gidelim direkt. Direkt zona sürün. Yani sürdün kendinizi.
Burada var. Oo! Lan.
Gitme oraya.
Aa! Abi yapmayın.
Aç kapı yap. Full aç kapı yap.
Abi yapmayın abi.
Buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin.
Yapma. Bir can bıraktı.
Alandayım alandayım.
Hiçbir şeyimiz yok. Ölemeyiz bunları beyler.
Benim bebeğim var. Gel bebeğim var bebeğim var gel.
Gelen ki ben şu an size. Ben çok arkadan uzak, çok arka oynayacağım. Çok arka oynayacağım. Çok farklı bir şekilde. Ah!
Yanınıza gel, yanına gel aga.
Uçmalı bebekten buldum. Uçmalı bebekten buldum. Ah! Bebeği yerleştirebiliyorum buraya. Bekleyin, bebeği yerleştireceğim.
Yerleştir aga.
Spin yesinler ya.
Çok tatlı değil mi bu arada?
Evet.
Aşırı tatlı şöyle.
Aha! Götürüm. Bebek gidiyor bebek.
Bebeği ne yaptın lan?
Bebeği gönderdim.
Lan cani herif ya.
Hayır oğlum, bebek bize destek verecek şimdi, izle.
Biliyorum biliyorum.
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Ölme ölme ölme.
Bence öyle, biz bebekle uğraşıyoruz. Beyler 3 ve 2. Adamlar 2 kişi. Adamlar 2 kişi. 3 ve 2 win alıyoruz.
Arda.
Öldüm ben.
O eski OG SMG.
Oo çok tatlı.
OG SMG.
Hani hani.
Bak OG SMG.
Aa. Evet sezon 6 SMG'si ben.
Beyler oğlum OG sen
Berat'ın yardım lazım. Tamam 2 kişi 2 kişi.
Ben sen gördüm gördüm.
28. 28.
29 şimdi şimdi.
O 42 byte 42 byte.
Koş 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 koş.
Rush'la rush'la rush'la. Ben nasıl geleceğim ki?
Başla başla.
Fuko kanka 2 kişiler almamız lazım ikimiz dersek.
Abi bu arada.
işaretlesinize, işaretlesinize.
Hadi tam da.
Hayır bir arkadan uçan vardı lan Beratcan. Şurada adam var sanki.
Adamlar uçuyorum bu arada, şu umurumda değil.
Ben Foucault'un yanına gidiyorum. Foucault'la oynayacağım. Bari bir kişi alırız en azından. Berkcan full kapanman lazım senin.
Havadan sıkıyor, havadan sıkıyor ya.
Niye uçamıyorum?
Buradalar.
Heh.
Nak!
Foucault bekle.
Kanka çok. Can çok az. Kanka vur vur can çok az.
Crack dead!
Helalsin oğlum sen ya.
Aldık be! Yes be!
Helalsin be. Yes yaptım.
Helal be abi.
Ölüyorum ha.
İşte bu abi.
Yaptım be.
İlk videonun abi ilk günü aldık be.
Yaptım yaptım be.
Eline sağlık. Herkese eline sağlık beyler. Nice.
Yapamaz dediniz. Hatta biri bana.
Harbi. <laughs> Çok iyi kanka. 13 kill win abi. Nice be.
Çok iyiydi abi.
Nice.
Benim sayemde.
Eyvallah Beratcan.
Evet bize konuk olduğun için sağ kardeşim, sen olmasan.
Allah razı olsun Beratcan'ım. Senin için Transformers eti koydum şu an.
A mirage, remember?
Oha abi. Vallahi oğlum Shogun şemsiyesi.
Oha.
Mükemmel şemsiye.
Aldım ben bunu, taktım hatta aga.
Ben de abi taktım abi. Mükemmel bir videolar arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izleyenler hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Daha sonraki videolar için beklemede kalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.